Yenişehir'de bu hafta. Yenişehir'de hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Yenişehir Belediye Meclisi'nin 2022 yılı Ocak ayı olağan toplantısının birinci birleşimi Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde Başkan Abdullah Özyiğit'in başkanlığında yapıldı. Mecliste konuşan Başkan Özyiğit, ekonomik olarak zor günler geçiren vatandaşlar için sosyal destek çalışmalarını sürdürdüklerini belirterek, Yenişehir büyük bir aile, dayanışma köprüsünü en üst seviyede kuruyoruz. Yenişehir'de hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek şiarıyla çalışmaya devam ediyoruz diye konuştu. Genç meclis üyesi görevine başladı. Yenişehir Belediye Meclis Üyesi Serdar Çelik'in istifa etmesiyle yerine seçilen 22 yaşındaki Destine Albayrak, Yenişehir Belediye Meclis Üyesi olarak görevine başladı. Albayrak, Türkiye'nin en genç belediye meclis üyelerinden biri olarak Yenişehir halkına hizmet verecek. Bugüne kadar verdiği emeklerden dolayı Serdar Çelik'e teşekkür eden Başkan Abdullah Özyiğit, Destine Albayrak'a çalışmalarında başarılar diledi. Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi'nden muhteşem geri dönüş. Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi Kadın Basketbol Takımı FIBA Avrupa Kupası'nda İspanya temsilcisi Lointek Gernika'yı 29 sayı farkla yenerek son 16 turuna yükseldi. Üst tura çıkması için en az 25 sayılık farka ihtiyacı olan Mersin ekibi taraftarının müthiş desteğiyle büyük bir başarıya imza attı. Maçı binlerce Mersinliyle salondan izleyen Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, "Yenişehir'e ve Mersin'e sözümüz var. Kentimize bir Avrupa Kupası getireceğiz" dedi. 3 Ocak Mersin'in kurtuluşu Yenişehir'de coşkuyla kutlandı. Yenişehir Belediyesi, Çınar Kültür ve Sanat Derneği ile birlikte 3 Ocak Mersin'in düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünü Şef Ali Parlak yönetimindeki Türk Halk Müziği konseri ve Saadet Rumeli Resim Sergisi ile kutladı. Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen konseri dinleyen Başkan Abdullah Özyiğit de koroya katılarak türkülere eşlik etti. Halk müziğinin seçkin eserlerinin seslendirildiği konsere yoğun ilgi gösteren Mersinliler 1500 kişilik Cumhuriyet Salonu'nu doldurdu. Bir sonraki haftada görüşmek dileğiyle sağlıklı günler.